Sen benden gittin gideri, tenim küs olmuş tenime. Sen benden gittin gideri, tenim küs olmuş tenime. Sen benden gittin gideri.
Mustafa Bey'in hikayesi kendini anlattığı o tekli röportajda Cüneyt'in tek bir sorusuyla ortaya çıktı. Çocuklarınızla görüşüyor musunuz diye sordu. Sonra da ortaya bu görüntüler çıktı. Buyurun.
Kızımla görüşmüyorum. Doğduğundan bir yılından sonra hiç görüşmedim. Bu zamana kadar da hiç görüşmedim. Bir baba kızının kokusunu bile bilmiyor. Gözünün rengini bile bilmiyor. Kızının ses tonunu bile bilmiyor ve herkesin de gördüğü gibi gülücüklerle hayatın içinde yaşamaya çalışıyor. Kübra, ben seni çok seviyorum. Ben seni doğduğun günden bugüne kadar hiç unutmadım. Seni düşünmeden bir saniyem bile geçmedi. Sadece şunu bil. Senden ben yıllardır ayrıyım. Seni yıllardır görmedim ama sen benim hep içimdeydin ve hep içimde olmanda devam edeceğim. Gelmemen, senin yanında olamamam sadece senin mutluluğun içindir. Diyeceksin ki benim mutlu olmamı istiyorsan sen benim yanımda olman lazımdı ama yaşadığım kargaşanın içine seni sokmak istemedim. Rabbim inşallah nasip eder. Bu dünyada gözlerimizi kapatmadan önce seni görmeyi, senin kokunu duymayı ve sana sarılmayı bana inşallah inşallah gösterir diyor.
O sizin varlığınızdan haberdar mı?
Benim nerede yaşadığımı, kim olduğumu biliyor. O belli bir zamana gelene kadar, kendi kararını kendi verir bir duruma gelene kadar orada sağlıklı da ve sıhhatli bir şekilde yaşaması gerekiyordu. Röportaj yapılırken en son yaslandığım zaman, karşıya baktığım zaman 3 tane güvercin vardı. 3 tane güvercin benim önümde geziyordu. Devamlı geziyordu. En sonunda bir yere kondular. Ben orada çocuklarımı gördüm. Onlardan bir tanesi de kızımdı benim.
Benden gittin gideli.
Çok sarılın, sevin, gezin onlarla. Çok daha fazla vakit geçirin bence. Daha fazla bekleme Mustafa abi. Çünkü o sana çok kırgın, seni çok özledi. Sana çok ihtiyacı var.
Lütfen duysun ve babasını gelsin bizlerin önünde koklasın.
Taş yürekli zannetmesinler. Ben kızımı gördüğüm zaman, ona sarıldığım zaman ağlayacağım. Şimdi ağlamıyorum. Sevincimden ağlayacağım, hüznümden değil. Zaten bir gün bir yerde buluşacağız. Ama ne zaman, nerede buluşacağız onu bilmiyorum.
Yaz baş oldu.
Noktasında bu röportajımdan sonra olacak inşallah diyor.
Ya dün başkaydı stüdyo. Daha yoğun, yani yoğun duygular yaşadık. Mustafa abinin onu anlatması ve özlemini dile getirmesi hepimizi başka yerlere götürdü. 19 yıl. Hazır mısın? Alo de.
Alo.
Alo.
Nasılsın kızım?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. İyi olmaya çalışıyorum. Belki ben sana babalık yapamadım. Belki yanında olamadım ki olamadım. Belki değil olmadım. Olamadım. Suçladım belki. Belki görmek de istemiyorsun. Ben sen diye günlerce başka insanlarla mesajlaştım. Başka insanlarla görüştüm.
Sen başka insanlarla mesajlaşmadın. Ben seninle konuştum. O mesajlaştığın insan da bendim.
Ben onu bilmiyordum ama.
Ben sana söyledim. Ben seninle kızınım deyince sen bana tersledin. Sen benimle konuşmak istemedin. Sen kızım değilsin dedim bana.
Ama bana senin adına çok mesaj geldi. Kızınım dendi. Kızım, ben telefon kullanmıyorsam bunun yüzünden kullanmıyorum zaten. Ben seni yolda görsem tanımam.
Ben sana resmini gönderdim ama.
Gönderdiğin resmin sen olduğunu bilmiyordum ki ben.
Benim o. Ben sana ya ben baba dedim. Bir başkası olsa bir başkası baba.
Şu anda bile sen olduğunu bilmiyorum.
Benim, ben Kübra yani kızın.
Ben seni görmeyi istiyorum.
Ben görmek istemiyorum.
Neden?
Çünkü sen bana babalık yapmadın.
Kübra.
Sen şimdiye kadar neredeydin?
Kübra.
Efendim?
Senden tek bir şey rica ediyorum. Bunu yapma. Çünkü dün istihbarata bir sürü telefon geldi ama iki telefon ve senin isminde kızı ben olabilirim diye arayanlar, sonra aldığımız ve eşleştirdiğimiz bilgilerde olmadığı çıktı. Sen bir hayat kurdun değil mi kendine?
Evet.
Bir yaşamın var. Anne oldun mu?
Yok, olmadım.
Ama bir ailen var değil mi? Bir eşin var.
Evet, öyle bir ailem var.
Aile olmak istiyorsun.
Çünkü ben o aileyi görmedim. Aile kurmak istedim. Çok da mutluyum.
Hamdolsun.
Benim hiçbir zaman bir ailem olmadı.
Buna söyleyecek hiçbir sözüm yok. Babanın söyleyecek hiçbir sözü yok. Dün Mustafa abi seninle ilgili duygularını anlatırken bunca yıla ne kadar haksızlık ettiğini, sana ne kadar haksızlık ettiğini, bunca yılın ne kadar ziyan olduğunu, kendince mecburiyetlerini dile getirdi. Senden sadece tek bir şey rica ediyorum. Bazı anlar vardır, geri gelmez. Onlara da yazık etmeyin.
Ben babamla konuştum. Konuştuğum zaman da ben babama söyledim ben seninle görüşmek istiyorum diye. Babam hani ben demeseydim bari babam deseydi.
Ne zaman oldu bu?
2 yıl önceydi Esra Hanım.
Ne söylemek istiyorsan söyle. Sana inanmayan, onu görmek istemediğini düşünen bir evlat var karşında. Çok da haklı.
Ben onun hiçbir zaman zaten haksız olduğunu düşünmedim. Ben onunla ilk mesajlaştığım zaman bana ilk mesajı o göndermişti zaten. Çok sevinmiştim. Evimde oturuyordum. Bir akşam saat 9'u geçiyordu. Telefonuma bir mesaj geldi. Ben Kübra kızınım dedi. O zaman konuşmaya başladık. Ondan sonra bir kopukluk girdi.
Aldığım duyum şuydu benim ki doğrudur da, telefonun elinden alındığı ve kırıldığı, atıldığı, görüşmemi istemedildiği. Ondan sonra da bana çeşitli mesajlar geldi. Ben senin kızınım diye. Ondan sonra da güvenemedim çünkü bu benim evladımla aramda olan duygulardı. Ben kimseyi açmak istemedim. Ben sana babalık yapmadım, doğru. Ben senin yanında hiç olmadım, doğru. Hiç olamadım, doğru. Ben bir şeyleri düzeltmek için burada konuşmuyorum veyahut da burada değilim. Veyahut da seni burada seninle kavuşmak için ben buraya gelmedim. Benim buraya geliş amacım belliydi ama Rabbim öyle bir an getirdi ki ben seni yok saymadım, burada da yok sayamazdım. Ben senin var olduğun zaten hep içimdeydin, hep bir tarafım yarım. Evlendin gittin, Ankara'ya kadar geldin. Ankara'ya geldiğim zaman baba seni göreceğim, oraya geldiğim zaman seni arayacağım dedin, aramadın. Geldin gittin.
Ama şeyde İstanbul'a geldiğim zaman haberin vardı senin.
Nerede olursan ol bana haber verecektin. Baba gel görüşeceğiz diyecektin.
Ben evet Ankara'ya geldiğimde söyleyemedim.
Ben seni suçlamıyorum.
Evet hani
Bunları söylemiyorum. Suçladığım için söylemiyorum. Senin hiçbir suçun yok. Suçu olmayan tek canlı sensin. Ama bana haber verecektin. Ben iple o günü çekiyordum. Ben her şeyi ona göre hazırlamıştım. İstanbul'a gelip seni görecektim. Şart ne olursa olsun, durum ne olursa olsun gelecektim. Ama sen bana haber vermedin.
niye nasıl haber vermedim ya, ben sana demedim mi teyzemi ara, teyzemden haber al, hani izin al ondan sonra görüşelim dedim. Sen sustun, hiçbir şey demedin bana.
Ben kızımı görmek için kimseyi arayıp da ondan izin alamam. Kızım beni görmek istiyorsa baba ben buradayım der, ben uzaktan da olsa göreyim seni dedim. Doğru mu?
Bana bunca yıl bakan hani bakan kişilere ben bunu yapamam ama. Sen şimdiye kadar niye hiç beni aramadın baba? Ben seni aradım.
Doğru söylüyorsun.
Niye aramadın?
Doğru söylüyorsun kızım. Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun.
Bir cevabın yok, sadece doğru söylüyorsun mu?
Başka ne diyeyim ben sana?
Çok özür dilerim. Sevgili Kübra Hanım, beni duyuyor musunuz?
Evet.
Babanızın demin söylediği çok güzel bir sözcük vardı. Bu dünyada annesiz ve babasız bırakılan, annesi ve babası hayattayken annesiz ve babasız bırakılan çocuklar dünyanın en masum çocuklarıdır. Ve buradaki en büyük suçlu gerçekten anne, baba, toplum vesairedir ama tek suçsuz olan bu durumda çocuklardır. Biz sizi çok iyi anlıyoruz. Bugüne kadar yaşadıklarınızı da çok iyi anlıyoruz. Çok da hak veriyoruz. Ama burada pişman olmuş ve çaresiz bir baba var karşınızda.
Üstelik hayatta. Henüz ölmemiş. Bence bunun üzerinde durmanız gerekir. Henüz hayattayken ona baba diyebileceğiniz bir babanız var. Her şey düzeltilebilir. Ölümden başka her şeye çare vardır. Yeter ki geçmişe sünger çekip olumlu bir şekilde bakmaya çalışın diye rica ediyoruz burada hepimiz.
Kübra'nın da isteği şu. Ben ona ulaşmak için çok çaba sarf ettim. Babam bana ulaşmak için aynı çabayı sarf etmedi. Haksız mıyım?
Doğru.
Evet.
Bu konudaki sisteminde çok haklısın. Yani 19 yılı silin, atın, her şeye sıfırdan başlayın asla diyemem. Ama bunun için senin atacağın adım çok önemli. Ben Mustafa abi şu anda korkak davrandığını düşünüyorum.
Ben onu dün de söylemiştim. Belki de korkak davrandım diyorum. Ama onun yaşananları kendisi de biliyor. Durumların ne olduğunu kendisi de biliyor. Geldiğim zaman göremeyeceğimi kendisi de biliyor.
Bir kere deneseydin.
Ben sana o zaman da yazdım. Ben seni gelip orada gördükten sonra ben seni orada bırakamazdım. Ben gelemezdim. Ya ölürdüm ya da gelemezdim. Ben onu sana söylüyorum. Ben o zaman da yazdım sana onu. Ben gelseydim dönüp gelemezdim ben orada. Ben seni hiç suçlamıyorum. Ben sana hiç kırgın da değilim. Bu söylediklerin için de kırgın değilim. Fazlası varsa da söyleyebilirsin. Ne istiyorsan da söyleyebilirsin. Bunu sana bir kere daha söylemiştim. Bunda ben suçluyum. Bunda ben hatalıyım ama benim elimden de fazla gelen bir şey yoktu. Durumları sen biliyorsun. Yaşananları sen biliyorsun. Birebir de yaşadın. Ben de yaşadım. Ben oraya gelip seni görmüş olsaydım bir daha söylüyorum, ben oradan gelemezdim. Gelemediğim zaman da seni getiremeyeceğimi de biliyorsun. Senin gelmeyeceğini de biliyorsun.